Evet arkadaşlar, şimdi biz farklı farklı parkurlara girip karakteri deneyeceğiz. Bakalım. Gidelim arkadaşlar. İlk bu. Bak göstereceğim size. Arkadaşlar karakter nasıl? Beğendiniz mi? Tamam. Şimdi çıkalım. Çıktık arkadaşlar. Şimdi buna gireceğiz. Girdik. Evet arkadaşlar, şimdi o karakteri göstereceğiz. Aha. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Biraz dondurduk da özür dileriz. Şimdi arkadaşlar bu mavi canavarın kostümünü giyeceğiz. Onun portalına girip.
Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi mavi canavar kıyafetini giyeceğiz. Aha, nasıl olmuşum arkadaşlar? Hoppada cuppada hoppada cuppada. <laughs> Çıkalım buradan da. Evet. Çıktık arkadaşlar. Şimdi bu mor can üste gireceğiz. Girek. Evet arkadaşlar, şimdi bu mor canavarın kostümü giydik. Hali böyle. Şöyle dolaşıyoruz. Evet arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi burada da hamburger olacağız. Hamburgerimizi alalım bir. Heh. Evet arkadaşlar, hamburger olduk. Hamburger çok seviyorum ya, yemek. Çıkalım buradan da. Şimdi kırmızı canavarı giyeceğiz. Evet arkadaşlar. Kırmızı canavar da böyle. Şimdi karakterini olalım bunun. Evet arkadaşlar, olduk. Şimdi dans zamanı. Hop hop hop. Çukurdan kaçış yok. Evet arkadaşlar. Şimdi çılgın göz deneyeceğiz. Denemiş miydik? Evet, denemiştik. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Aha. Tuğla adam. Bunu deneyelim arkadaşlar. Şimdi karakterimiz olacağız. Evet arkadaşlar. Karakterimiz olduk arkadaşlar. Nasıl kıyafet? Mavi canavar nasıl kıyafetim? Güzel diyorsan tamamdır. Ben gideyim. Bay bay. Çıkalım buradan da. Şimdi sıra bunda arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra bunda. Bunu da kıyafet karakterini olacağız. Olalım. Olduk arkadaşlar. Nasıl karakterimiz?